Arkadaşlar hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Doğan Şirketler Grubu Holding'in Yatırım Bankası'na faaliyet izni verildi. Biliyorsunuz Doğan Şirketler Holding Yatırım Bankası kurmak için e, başvurularında bulunmuştu. Yapılan açıklamaya geldiğimiz zaman e, tamamı ödenmiş iki yüz milyon Türk lirası sermayesinde yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında doğrudan pay sahibi olduğumuz D Yatırım Bankası A Ş'ye beşinci ayın yirmi altısı iki bin yirmi bir tarihli ve üç, otuz bir bin dört yüz doksan iki sayılı resmi gazetede yer alan, yer alan Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun beşinci ayın yirmi biri iki bin yirmi bir tarihi ve dokuz bin beş yüz altmış sekiz sayılı kararı ile faaliyet izni verilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Doğan Şirketler Grubu da Yatırım Bankası'nın faaliyet iznini aldı. Bir bakalım ilerleyen süreçlerde, e, ne olup ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.